Acaba diyorum, şüpheleniyorum yani. Hani plana sadık kal. Meşhur bir şey vardı ya, plana sadık kal. Sinan Oğan'dan başlamıştı. Acaba diyorum her şey bir planın parçası mı? Şu anda Erdoğan'ın da yani Erdoğan'ın emekli planı ne? Bitti mi acaba her şey? Yani bu zam oranıyla beraber bitti mi? Mart ayı ile ilgili. Ben de açıkçası şüpheleniyorum. Yani sanki bir seçim planı, yani şu an bir anda milleti böyle bir galeyana getirip, çünkü mesela biraz şundan da konuşalım. Süreç nasıl işleyecek? Şimdi Erdoğan konuştu. Meclis bu konuyu gündeme alacak. Yasa çıkacak derken ne oldu?
Bu zam
Zaten Şubat. Hadi hemen ondan sonra zaten Mart'a geldik ya, seçim geldi. Tam bu alevli anlarda mecliste zaten muhalefet de diyelim bir şekilde bu Erdoğan'ın ortaya attığı konuya böyle hop zıpladı falan derken, böyle kavgalar, dövüşler falan derken Erdoğan ortaya çıkacak ve diyecek ki ben emekliyi ezdirmiyorum, haklılık payı vardır ve Mart ayında bir ek zam yapacak. Yani hani bilmiyorum, belki bir komplo teorisi gibi mi oldu ama böyle bir seçim, Erdoğan bunları daha önce yaptı. Değil mi Cem yani? Bütün seçimlerden önce zamlarla ilgili böyle planlar yaparak seçimden önce bir müjde tırnak içinde verdikten sonra da, gerçi bu enflasyon ortamında da artık ne müjde verecek ki abi? %500 mü zam yapacak yani emekliye? Hani ne olacak onu da bilmiyorum ama şu Mart ayındaki zam oranı durumu ve şu anda mecliste işler nasıl yürüyecek? Biraz da bu konuyu açar mısın?
Şimdi bunu yetiştiremediler ama Mart'ı yetiştirirler, bak göreceksin. Bu niye yetişmedi? Bu da çünkü belli bir takvim içerisinde. Ya bir de bakın yani bu işlerde çok böyle büyük planlara falan gerek yok. Yani çok basit planlarla yapılabiliyor. Mesela ben şöyle bir açıklama beklerim Mart ayında. Biz aslında Temmuz ayında ara zam yapacaktık. Ama emeklinin içinde bulunduğu durumu gördüm ve hemen Çalışma Bakanıma talimat verdim. Mart ayında tekrardan bir ara zam daha yapacağız deyip durumda eşitlenebilir. Şimdi yarından itibaren şeyler çalışacak.
Yani güzel.
Anketler çalışmaya başlayacak. Demek ki anketlerde bir sıkıntı yok. Yani ben buradan bunu çıkartıyorum. Eğer ki ara zam yapılırsa, yani Mart ayında bir zam daha yapılırsa anketlerde sıkıntı var demektir bu.
Bana göre de Mart'ta farklı bir gündemle seçimi kazanmak için bir hamle yapacağını düşünüyorum. Yani tanıdığımız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıllardan beri işte 20-25 yıllık iktidar serüveninde hep aynı durum yapmıştır. Yine yapacak. Belki de şu anda bir galeyana getirip, gaza getirip toplumu sonra da kendi asıl yapmak istediği olayı yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yapmazsa hani bu sefer gerçekten hani bazen şimdi bakıyorum yorumlara, ya bu emekli bunlara oy verir.
Emekli çünkü Cumhur İttifakı'nın çok ciddi bir oy deposu ve ne yapar ne eder ve rap verdi. Ama tepkilere, yaptığımız ankete baktığımızda bu sefer durum biraz farklı gibi gözüküyor. Emeklinin de kızgın olduğu dönemler var. Çünkü haklı, yani sorgulayan emekli diyorum bu arada. Sorgulayan emekli. Çünkü gerçekten haklı. Her şeye zam var. Memur, asgari ücret, diğerleri şu bu falan derken kendine bir zam yaptı devlet. Ya işte demin söyledik. Bu emekli zammı olmadı. Olmadı. Büyük bir tepki olacak. Bakın görün olacak.
Hani mesela birisinin boğazını sıkıyorsun, diyor ki ne yapıyorsun falan. Ya ben seni sevdiğimden yapıyorum. Aslında boğazını sıkmıyorum, seni okşuyorum diyorsun o kişiye. Sonra biraz daha sıkıyorsun. Ya diyor iyi de boğazımı sıkıyorsun. Yok diyorsun, bizim oralarda böyle severler falan. En sonunda artık adam ölecek. O ölme noktasına geldiğinde boğazının gerçekten sıkıldığını anlayabilir. Şimdi emeklinin yapılmayan zamları da buna benziyor. Yani sen biraz emekliyi sıkıştırırsın, tamam. Emekli kaşar peynir almaz, beyaz peynirle idare eder. Biraz daha sıkıştırırsın, beyaz peynirin ucuzunu alır. Ama iyice sıkıştırırsan bu emekli eve ekmek bile alamazsa işte o zaman ne oluyor der. Zaten bunu görürlerse eğer, bu gördükleri görünüme göre Mart ayında güzel bir ara zam yaparlar. Yani emeklinin verdiği tepki oranında ara zam olur. Ha, Mart ayında bir ara zam olmazsa bilin ki böyle bir tepki yoktur zaten. Yani böyle olacak. Emekliye yapılan bu son zamlardan sonra artık durum içinden çıkılmaz bir hale gelmiştir. Emekli yok olma tehlikesiyle, ölme tehlikesiyle baş başa. Bugün herhangi bir ortalama bir eve gelen aylık doğalgaz 1500-2000 liradan aşağıya değil. Bunun elektriği var, suyu var. Bugün bir markete gittiğinizde, çarşıya, pazara gittiğinizde yani iki poşetle eve dönseniz mesela kafadan 1200-1300 lira para veriyorsunuz. Emekli 10.000 lira maaş alan bir emekli, bir de kirada olduğunu düşünelim. Yaşaması mümkün değil. Yaşaması gerçekten mümkün değil. Ancak şu olur ya, açlıktan bir kenarda ölür. Ama bu da vakalara açlıktan bir kenarda öldü diye geçmez. Yani tabii bu da kayıtlara açlıktan öldü falan diye geçmez. İşte saat gece 03 sularında kalbi durdu falan derler yani emekli için. Ama bu emekli gıdasını alamıyor ki.
Evet.
Emeklinin kalbinin durmaması için emekliye potasyum lazım. Omega 3 lazım. Omega 3 nerede var? Omega 3 balıkta var, cevizde var. İçinde omega 3 bulunan bütün yiyecekler pahalı. Yani neredeyse her şey zaten pahalı. Sonra emekli kalp krizi geçirdi, öldü. Bu adam beslenseydi ölmeyecekti. Yani böyle bir sürü sıkıntılar var. Bunları da şimdi biz yaşayacağız ama bunlar tabii lanse edilmediği için doğal olarak ne olacak? Yine arada kaynayıp gidecek. Ama sonuçta ülke olarak geçmişte yaptığımız hataların şu anda sonuçlarını yaşıyoruz. Ama hükümet olarak geçmişte yaptığımız hataların sonuçlarını yaşamıyoruz.
Yani geçmişte yapılan yanlış ekonomi politikalarının sonuçları nerede yaşanır? Sandıkta yaşanır. Yaşandı mı? Hayır. Şimdi sevgili emekliler, %42.6'lık bir zam aldığınız söyleniyor. Ama peki gerçekte aldığınız zam ne kadar? Şimdi hep birlikte hesaplayalım bunu. Şimdi şu anda emeklilerin çok büyük bir kısmı, neredeyse yarıya yakını 7500 lira seviyesinde, yani daha doğrusu kök maaşı 7500 liranın altında olan kişiler. Yani şu anda maaşı, kök maaşı 5500 lira olup da 7500 lira emekli maaşı alan vatandaş, bu vatandaşın kök maaşı 5500 lira. Buna %42.6'lık bir zam yaptığımızda 5500 lira dedik. Hemen hesaplıyoruz. Hemen 5500 çarpı 1.42 diyelim. 7810 lira oluyor bu kişinin maaşı. En düşük emekli maaşı ne kadar peki? 10.000 lira oldu değil mi? O zaman ne kadar alacak bu vatandaş? 10.000 lira alacak. Ama önceden ne kadar alıyordu geçen ay? Bunun maaşı 7500 liraya bağlandığı için 7500 alıyordu. O yüzden bu kişinin maaşı aslında 7500 liradan 10.000 liraya çıkmış olacak. Sadece 2500 lira zam almış olacak. Peki 2500 lira 7500 liranın yüzde kaçı eder? %33.33'ü eder. Dolayısıyla yaklaşık bir 5 milyon kadar emekli %42.6 değil, %33.3'lük bir zam oranıyla karşı karşıya. Yani %42.6 gerçekçi bir açıklama değil. Yani burada sıkıntı şu Ferit. Bu kök maaş muhabbeti var ya, ilk olarak zaten geçen seçimlerden önce bu başladı. Ondan sonra da böyle gitti. Şimdi bu kök maaştaki bu yanlışlıktan dolayı devamlı emeklinin maaşı artık şeyin karşısında eriyor. Diğer emekliler olsun, memur emeklileri olsun, çalışanlar olsun, memurlar olsun, onun karşısında eriyor. Bundan yıllar önce ne vardı? Yıllar önce insanlar emekli maaşlarıyla geçinirlerdi. Hatta bayramda torunları geldiğinde torunlarına harçlık verirlerdi. Şimdi o dedenin torunu herhangi bir firmada, mesela lise son sınıfa giden 18 yaşını doldurmuş bir genci düşünelim. Bir de bunun dedesi var. Dedesi 10 bin lira emekli maaşı alıyor. Bu genç herhangi bir firmada part-time çalışırsa eğer dedesinden daha fazla para alabilecek. Sadece yarım gün çalışmayla dedesinden daha çok para kazanabilecek. Neden? Çünkü asgari ücret 17.002 lira oldu. Yani şu anda 18 yaşında bir genç, anne babasıyla yaşayan, hayata henüz atılmamış, bir yandan üniversite okuyan, haftada sadece 20 saat çalışarak 8500 lira, hatta daha da fazla 25 saat çalışır, 10.000 lira gibi bir maaş alabiliyor. Yani dedesiyle aynı parayı alabiliyor. Bunun sebebi bu gencin iş gücünün çok değerlenmiş olması değil. Dedesinin almış olduğu emekli maaşının diğer tüm maaşlara nazaran kuş kadar kalmış olmasında. Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor, Sayın Cumhurbaşkanı.
2024 yılı emekli yılı olacak diyor. Bence vergi yılı olacak 2004 yılı. Yani bir de oradan da çarpalım. Bugün devlet kendi alacağına %58 zam yapıyor. Yani kendisiyle ilgili bütün mesela pasaport çıkartacaksın %58 zamlı.
Evet, evet.
Ya da işte motorlu taşıtlar vergisi ödeyeceksin %58 zamlı. Köprüden geçeceksin %58 zamlı. Her şeye %58 zam var. Ama Sayın Cumhurbaşkanı emekliye %42'lik zammı müjde olarak açıklıyor. Yani bundan sonra, yani bu aşamadan sonra kelimeler zaten kifayetsiz ama burada şöyle bir şey var. Yani toplumun buna verdiği tepki çok sınırlı. Çok çok sınırlı. Yani böyle bir tepki düzeniyle, tepki derken şu anlamda söylüyorum. Oy anlamında söylüyorum. Şimdi sen yine oy vermeye devam edersen o zaman yine aynı şekilde hükümetler istedikleri gibi at oynatırlar piyasada. Şu anda olduğu gibi. Hükümetler derken yıllardır bir tane hükümet var. Devamlı kendisini tekrar ediyor.
Son nokta ve şunu da unutma. Şunu da unutma. Temmuz'u bak dikkat et, işaret etti Erdoğan. Ya Temmuz'a kadar ne yapacaksın ya? Nasıl yaşayacaksın? Yani.
Ve Temmuz ayındaki işaret ettiği şey de tam olarak belli değil. Yani dedi ki biz dedi zamları eşitleyeceğiz dedi. Zamları, bak yine oran orantı konusuna geldik. Yani zamları eşitlediğinde emekli diğer işte asgari ücretli çalışanla ya da memur emeklisiyle aynı parayı almayacak ki işçi emeklisi ve Bağkur emeklisi. Zamları eşitlemiş olacaksın. Geçmişten gelen oransal kayıp ne olacak? Yani şöyle düşün. Şu anda en düşük emekli maaşı 10.000 lira, asgari ücret 17.000 lira değil mi? Arada 7.000 liralık bir fark.
Evet.
Belli bir oran var. Yani asgari ücret yaklaşık %60 daha yüksek şeyden, en düşük emekli maaşından. Yarın Temmuz ayında zam yapıldığında, bir fark verildiğinde, asgari ücrete de bu fark verilirse eğer aynı eşit oranda, o zaman oran değişmeyecek. %60'da kalmış olacak. Aynı zam mı yapmış olacak?
Aslında müjde yerine acı haberi verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani Temmuz ayında aslında ne emekliye ne çalışana, memura fark etmez kimseye gerektiği kadar zam yapmayacağımın itirafı değil mi ya bu aslında? Size eşitleyerek.
Ya bir de şu var. Şimdi Temmuz'da zam yapmaya gerek var mı? Artık bütün seçimler bitmiş oluyor. Yani 2028 yılına kadar seçim olmayacak. Mehmet Şimşek bırakır mı yani zammı?
Bu zam yapılacaksa bakınız tabii şimdi burada siyaset maalesef bakın Türkiye'de, dünyada da öyle de yani biz Türkiye'de tabii bunu daha yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Hep işte siyasete kurban gidiyor bu tür şeyler. İnsanın, emeklinin alması gereken hakkı siyasete kurban gidiyor.
Şimdi bazı izleyicilerimizden tabii bugün biraz soru cevap da yapıyoruz. Yani bütün emekliler dertli. Bütün olmasa da neyse çoğu diyelim dertli. Ya Ferit, şu Mehmet Şimşek konusuna ne diyorsunuz diye yorumlar olduğunu gördüm. Bir kere ben şunu söyleyeyim kendi adıma. Mehmet Şimşek yüzünden bu zam olmadı. Mehmet Şimşek engelledi gibi yorumlara katılmıyorum. Katılmıyorum. Erdoğan istese yapar. Mehmet Şimşek'le falan alakası yok. Hatta Mehmet Şimşek'in de bir taraftan bu ekonomi yönetiminde, Erdoğan'ın yönetiminde bir, nasıl söyleyeyim size, günah keçisi ya da bir rolünün olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü o da dalga geçiyor bizimle, milletle. Mehmet Şimşek de öyle. Yani geldiğinden beri ne yaptı Sayın Şimşek yani? Yani ne oldu? Orada ben bu yoruma katılmıyorum ama yani Mehmet Şimşek konusuna şöyle bakabiliriz. Hatırlayın, Moody's'ten bir rapor gelmişti. Cem, hatırlıyorsun değil mi Moody's'ten? Orada şey diyordu Moody's'te. Yani zamları fazla yapmayın. Yani dışarıdan da böyle bir ekonomi yönetiminde bir baskı. Bu zamlar enflasyon doğurur. Çok abartmayın işte asgari ücreti, memuru, diğerlerine diye. Hani olaya belki bu taraftan bakıp Mehmet Şimşek'in bu zamları istememe konusunu konuşabiliriz. Ayrıca lan zamlar ne? 10 aydır zam yapmıyorsun be emekliye. Nisan ayından bu yana zam yapmıyorsun. Yani 10 ay oldu. 7500 lirayla bu adamlar geçiniyor. O da işte en düşük olanları yani. Ondan kök maaşları saymıyorum bile. 7500 lira 10 ay sonra şimdi Şubat'ta 10.000 lira alacak. Yani Moody's'in ya da Mehmet Şimşek'in şimdi mi aklına geldi emekliye zammın enflasyon doğurduğu? O da ayrı bir soru değil mi?
Mehmet Şimşek'e gelince, şimdi Mehmet Şimşek'i ne yerin dibine batıralım ne de göklere çıkartalım. Mehmet Şimşek'in bence bir eksiği var. O da halkla empati yapma eksiği. Yani bu vergileri falan ayarlarken dozu kaçırıyor. Mesela motorlu taşıtlar vergisine 2 tane zam yapmak. Şimdi bu yaratıcı bir şey mi? Yani buna ben ters yaratıcılık derim. Yani bunun topluma bir katkısı yoktur yani. Ama oransal manada başka şeylere zam yapabilirsin. O kadar vergi almak istiyorsan lüks tüketim ürünlerinin vergi oranını arttırabilirsin. Yani başka başka şeylerle, başka enstrümanlarla devletin kasasına para girmesini sağlayabilirsin. Ama Mehmet Şimşek bunu yapmıyor. Yani burada şöyle bir empati yok. Ya vatandaş zaten işte zor bela arabasını almış. Zaten motorlu taşıtlar vergisi ödüyor. Bir tane daha mı ödesin falan. Yani Mehmet Şimşek'te ben açıkçası bu empati eksikliğini görüyorum. Bu çok tehlikeli yalnız bizim açımızdan. Her an tuhaf vergilerle karşı karşıya kalabiliriz. Yani motorlu taşıtlar vergisi ne kadar tuhaf olduysa iki defa alınması. Buna bir atıyorum mesela yeni evlenen çiftlerden evlilik vergisi.
Evet.
Eğer birileri Mehmet Şimşek'i durdurmazsa böyle bir vergi de çıkabilir. Bir defaya mahsus yeni evlendiniz, ilk yıl evlilik vergisi alıyoruz. Yani şu an aklıma geldi mesela. Yani Mehmet Şimşek'in böyle bir yeteneği var. Yani farklı farklı tuhaf şeylerden vergi çıkartabiliyor. Gaye Hanım'ın da şöyle bir eksiği var. Uzun yıllardır yurt dışında yaşamanın getirdiği bir Türk halkını tanımama eksiği, problemi var. Fakat onun dışında şu ana kadar yapılan genel maliye politikaları bence doğru.